Merhabalar, ben Doktor Hayri GÖZLÜKGİLLER. Bugün normalde canlı yayın yapacaktık, tarifler yapacaktık. Güzel uzun bir yayın olacaktı ama ben maalesef uyuyakalmışım. Öncelikle herkese iyi iftarlar. Yaklaşık bir yarım saat geçkin bir süre var. Ben de bu yarım saatlik süre içerisinde sizlerle bir şeyler paylaşmak istedim. Şimdi tabii ki o Şubat ayının başından, 1 Şubat'tan beri hayatımıza istenmeyen bir misafir girdi. Koronavirüsle yatıyoruz, koronavirüsle kalkıyoruz. Her yer koronavirüs, her şey koronavirüs. İnsanlar artık eşinden, dostundan bile uzaklaşmaya başladı. Bugün bir hastam diyor ki işte çorap aldık biz koronavirüslü birinden. Bize bulaşır mı? Evet, eşyalarla bulaşabiliyor. Damlacık enfeksiyonuyla bulaşabiliyor. Havada yarım saat ile 3 saat arasında asılı kalabiliyor. Yani siz hiçbir farkında olmadan yarım saat önce koronavirüste bulunduğu bir ortama giderseniz, koronavirüsün orada olmasına gerek yok. Aynı ortamda koronavirüsü kapabiliyorsunuz. Bizim ülkemiz koronavirüste mücadelede başarılı oldu. Bunu artık hani yadsınamaz bir gerçek. Başta Sağlık Bakanı olmak üzere sağlık emekçileri. Bir de bizim çalışanlarımızın şöyle bir özelliği var. Ben de dahil. Mesela biz asistanlıkta ben 2 yıl boyunca gün aşırı nöbet tuttum şöyle. 36 saat nöbet tutup 12 saat dinlenme, 36 saat nöbet tutup 12 saat dinlenme, 36 saat çalışma yani ve hiç uyumadan. Öyle olunca hemşirelerimiz de öyle. Bazen tulum nöbeti tutarlar. 5 gün, 3 gün arka arkaya asistanlarımız da öyle. Onun için biz zor çalışma şartlarına alışkın insanlarız. Ve ben de mesela birkaç sene öncesine kadar yine 6-7 nöbet tutuyordum. Son dönemlerde de nöbet sayısı azalmakla birlikte hala nöbete karşı bir alışkanlığımız var. Bir insanın en değerli zamanı gecedir. Yani geceki uykusundan özellikle 2-4 uykusu veya 2 ile 6 diyelim. Onun için teheccüd namazlarının gece kılınması çok önemlidir. Mesela çünkü insanın kendi nefsine en çok direnebildiği saatlerdir onlar. Evet, onun için sağlık emekçilerimizin, sağlık emekçileriyle birlikte bu sağlık emekçilerine hastanenin her personeli dahil, yani güvenlik de dahil, çalışan temizlik işçilerimiz de dahil, Mesela onlar da çok büyük risk alıyorlar. Hiç bilmeden hasta birisinin, sadece bu koronavirüsü değil, AIDS olabilir, hepatit olabilir ya da farklı bir bulaşıcı hastalık olabilir gibi insanların tuvalete gitmelerine de dahil veya işte ne bileyim onlardan çıkan tıbbi atıklara dokunmak suretiyle hayatlarını riske atıyor olabilirler. Güvenlik görevlilerimiz hakeza öyle. Doktorlara veya sağlıkçılara saldırıları korumak adına hayatlarını feda eden güvenlikçilerimiz de var. Hepsini buradan anıyorum. Hepsine teşekkür ediyorum. Sadece yöneticiler hariç. Hani, Tabipler Odası yöneticilerine teşekkür etmiyorum. Onları bu grubun dışına atıyorum. Sağlık Müdürlüğü'nün yönetiminde çalışanlara teşekkür etmiyorum. Onları bu grubun dışına atıyorum. Fakat Sağlık Bakanlığı yöneticilerine teşekkür ediyorum. Çünkü bu kadar insanı idare etmek gayet zor. Şimdi koronavirüs artık her gün biraz daha yeni gelişmelerle ortada daha çok komplo teorileri veya ne bileyim bize esasında 10 yıldır anlatılan işte Lucifer diye bir dizi var. Son dönemde ciddi hadi ismini aklıma gelmeyen birçok dizi var. Bu dizilerde esasında parça parça bize anlatılmış. Esasında bu teknolojiyle imtihanımız bizim 2000'li yılların başında başladı. İnsanlar teknolojinin gücünü keşfettiler. 2000 yıllarındaki o masaya zor sığan kalın bilgisayarlar, büyük bilgisayarlardan günümüzde artık mikroçip seviyesine gelen bilgisayarlara dönüldü. Ve insanlarda, <clears throat> kuvvet sahibi olan insanlarda bütün insanlar için geçerlidir. Bir süre sonra artık kendini Tanrı'nın yerine koymaya başlar. Yani o kadar çok egoları gelişir ki onlara sadece yönetici olmak veya zengin olmak veya milyar dolarlar sahibi olmak yetmez. İnsanları tam anlamıyla kullanmak istiyorlar, isterler. Bunun için de insanların itiraz sistemini engelleyecek, yani bizim beynimizden çıkan sinyaller, mesela alnını kaşı, gözünü kaşı, burnunu kaşı veya saçlarını düzelt gibi emirler bizim beynimizden saniyenin 100.000'de ikisi gibi bir zamanda elimize ulaşır, emir verir ve kaldırırız. Burada emir sistemi giderken beynimizden önce omuriliğe geçiyor. Yani sinyallerle. Kas sistemi ile omurilikten dağılıyor ve elimize ulaşıyor. Elimizdeki nöronlarda Beynimizin verdiği emiri uyguluyor. Şimdi cep telefonuyla sinyal gönderme sistemiyle tam felçli insanları dahi yürütebilecek konuma geldiler. Fakat bu onlara yetmiyor tabii ki. Şimdi bunların en büyük derdi biz bu insanları nasıl kontrol altına alabiliriz? Niçin insanları kontrol altına almak istiyorlar? Çünkü şu anda dünyada takribi 7 milyar civarında insan yaşıyor. Ve yeryüzünde gördüğünüz depremler arttı. Yeryüzünde gördüğünüz tsunamiler arttı. Yeryüzünde gördüğünüz fırtınalar, kasırgalar, doğal afetler arttı. Ama bu yüksek zekalı abilerimiz parantez içinde bunu insanların yaptığını düşünüyorlar. Yani böyle bir Allah'a inanma gibi bir şeyleri olmadığı için ve kendi inançlarına göre bunu insanların yaptığını, yani insanların bu kadar yoğun olmasının dünyayı çöküşe göndereceğini hesaplıyorlar. Ve dünya nüfusunu azaltmak için bir planın parçalarını 2010 yılından beri peyderpey uygulamaya koydular. Şimdi deneyler yapılırken tarih boyunca önce idam mahkumlarına yapılırdı. Ki idam mahkumları bu deneyleri kabul ederse özgürlüklerine kavuşurlardı. Onlar da hani ömür boyu içeride kalmaktansa özgürlüklerini kazanma adına bunlara izin verirlerdi. Fakat bu idam olayının dünyadan kalkmasıyla birlikte, birçok ülkede uygulanmamasıyla birlikte artık yeni bir hedef kitle, yeni bir deneylerin uygulanabileceği insan grubuna ihtiyaç var. Ve maalesef dünya beşten büyüktür lafı çok önemli ve çok güzel bir laf olmasına rağmen maalesef dünyada bu geçerli değil. Dünya 5 ülkenin üzerine dönmüyor. Bunu kesinlikle bilin. Çin, Amerika, Fransa, Rusya, bir de İngiltere olması lazım. Bildiğime göre bu 5 daim üyenin. Şimdi dünya 5 kişi üzerine dönüyor. 5 kişi. Bunlar ne? Rothschild ailesi, Rockefeller ailesi, Bill Gates ailesi. Ve bunun dışında da bu aileye, bu üyelere yeni katılan Suudi Arabistan'ın yeni kralı ve ailesi ve Çin, ismi aklıma gelmedi. En zengin şu bu şimdi, alışveriş şey neydi? Ali Baba'ydı herhalde. Ali Baba'nın sahibinin etrafında bu beşli ağ oluşturmuş durumdalar. Ve artık dünyada bu oluşturdukları tapınak şövalyeleri. Tapınak şövalyeleri tarih boyunca hep olmuş ama son dönemde artık para yoğunluğu elinde olan insanların eline geçmiş. Yani bir Çinli aile, bir Müslüman kabul edilen bir aile, Selman ve ailesi, iki tane Yahudi aile, bir de Hristiyan aile. Yani esasında kendi kafalarına göre dünyayı temsil eden bütün dinlerin sahiplerini, bu olayın, dinlerin temsilcilerini bu olayın içine katmış gibi görünüyorlar. Ve şöyle bir karar almışlar. Bu karara göre dünyada B kan grubunu anlattık. Dünyada B kan grubunun asil ırkta olduğuna karar vermişler ve sadece kendi sülalesinde ve birkaç ailede, dünyayı yöneten bu 5 ailenin dışında da 108 aile daha var. Bu aileleri de işin içine dahil etmek istiyorlar. Bu 108 ailenin kan gruplarını değiştirmek, yani B grubu yapmak suretiyle B kan grubunun sadece dünyanın asillerine, kendi ifadeleriyle soru işareti asillerine vermek istiyorlar ve bu şekilde dünyayı çip takılmayan bir grubun idare etmesi gerektiğine inanıyorlar. Çünkü bu durumda hani yönetim veya isyan olup da çipi kontrol eden sistemin başına herhangi birisi geldiğinde kolaylıkla bu insanları bir tek bilgisayar hamlesiyle yok edebilecektir. Onun için B kan grubunun tamamen kendilerine ait olmasını istiyorlar. Özellikle B negatif kan grubu konusunda ciddi saldırıları var. Ve B kan grubundan olan insanların bugün koronavirüsle, yarın hanta virüsüyle, ondan sonraki gün Lassa virüsüyle veya fark edemediğimiz diğer virüslerle, Lucifer virüsü diye bir virüs de yapmaya başladıklarını duyduk. Yani şeytan, abil, reprent gibi tanımlamalarla insanlar esasında yok etmeye çalışan şeytanın uşakları bunlar. Selman ailesinin işi İslamiyet'i tahrif etmeye çalışmak. Geçen gün fark ettiyseniz bir karar aldılar. İşte Kur'an-ı Kerim'deki 300 ayetin hatalı olduğuna dair o kararlarını da alıp kıvırıp kıvırıp mütasip taraflarına soksunlar. Çünkü biz izin vermeyeceğiz. Bugün ben tek başıma mücadele ediyorum. Yarın Belki bana da katılanlar olacak. Benim doğru söylediğimi anlayanlar olacak. Belki ben bir şekilde yok edileceğim ama Atatürk'ün söylediği gibi biz ölene kadar yerimize yeni birileri gelir. Evet, biz ölene kadar belki yerimize yeni birileri gelir. Bu uğraşım, bu çabam, bu kavgam kesinlikle kendim için değil, çocuklarımız için. Çünkü hedef kitle şu anda bilgisayar başında uyutulan çocuklarımızın bu çiple tamamen kontrol altına alınması. Bu hafta içerisinde 0 A ve AB kan gruplarını, negatif gruplarını anlatacağım. Bunların da genellikle nasıl bir akıbetin beklediğini anlatacağım. YouTube kanalıma abone olun. Yine YouTube kanalımda şunu söyledim. Kesinlikle ben şu ana kadarki kitap gelirleri de dahil, söyleşi sohbet gelirleri de dahil veya ekranlardan elde ettiğim gelirleri de dahil hepsini Mehmetçik Vakfı başta olmak üzere ihtiyaç sahibi insanlara dağıttım. O YouTube kanalının gelirini de ihtiyacı olan insanlara dağıtacağım. Allah nasip ederse Türk çocuklarının demeyeyim de zeki ve fakir çocukların okuyabileceği bir üniversite, bedava okuyabileceği bir üniversite var hayalimde. Allah izin verirse onu gerçekleştireceğim. Her sene doğudaki okullara yardımlar yapıyoruz. Bunu ben takip edenler bilirler. İşte ayakkabı, mont, derslik tefrişatı gibi işlemler yapmaya çalışıyoruz. Bunları da bu gelirlerde kullanacağım. Ayrıyeten Hayrix'in de bu seneki bütün gelirini, Hayrix markasının bu seneki bütün gelirini bu yardım yerine aktaracağım. Çünkü insanın dosttan başkasına ihtiyacı yok. Maalesef bizim de bağlarımızı kopartmaya çalışıyorlar. Şimdi çip uygulaması İsveç'te başladı. Ben yaptırımlar olduğunu duymuştum ama İsveç'te yaşayan bir kardeşim Mine Hanım dedi ki yaptırım yok. Sadece 3000'e yakın insana çip uygulaması başladı. Ve şu anda işte otobüse binerken bankamatikte falandır filandır bu çipleri kullanıyorlarmış. Çok büyük rahatlıkmış. Evet, şöyle bu tip şeyleri öncelikle rahatlıklarıyla vuruyorlar. Yani biz de bilgisayar, interneti kullanırken ilk önce çok büyük faydalarını gördük ama artık İşin kötü yüzünü de hani bir insan evlenir de evlendikten sonra diğer insanın bir 8-10 seneden sonra ikinci yüzünü görür veya daha erken görür, onun gibi. Bizler de artık anladık ki bu işin kötü yüzü çok yakında ortaya çıkacak. Şükür şimdiye kadar ne söylediysem çıktı. İtalya'da bir bugün meclis konuşması yayınladım. Bu hafta içinde de İtalya'da Bill Gates'in bu işin sorumlusu olarak ilan edilmesini bekliyoruz. Bu işin 3 sorumlusu var. Amerika Birleşik Devletleri, Çin ve Fransa. Evet, yani bunu bugün ilk kez açıklıyorum. Amerika Birleşik Devletleri, Çin ve Fransa. Fransa Sanofi Pasteur firması, Amerika'daki Roche firması ve Bill Gates ve Çin'deki Alibaba firması. Bu üç firma ürün pazarlamasında subliminal mesaj vermek amacıyla, hani bu ekranlarda veriyorlar, amacıyla bu işi planladılar ve uygulamaya koydular. Fakat üç ortak yola giderken biri mutlaka ihanet edermiş. Önce Amerika ihanet etti ve Çin'de Wuhan'ı vurdu. Bir taşla iki kuş vurmaya çalıştı. Bunun üzerine Çinliler Amerika'nın kalbine saldırdılar. New York'u vurdular ve şu anda da yıkım devam ediyor. Amerika hala Çin'in gönderdiği genetiği değiştirilmiş koronavirüsle baş etmekten uzak. Ve Fransa. Fransa da kendi elinde patladı. O da etrafındaki rakiplerini ekarte etmeye çalışıyordu. İspanya, İtalya ve şu anda kendi elinde de patladı. Ve inanılmaz derecede dünya şu anda koronavirüsle uğraşıyor. Koronavirüsün kesinlikle başımızdan kısa sürede gideceğini düşünmeyin. Hedefleri 100 milyon insana bulaşması ve 20 milyon civarında insanın da ölmesi. Hepimizin bir takdir ilahisi vardır. Ecel bizim için en büyük garantidir. Ben bunu düşünmüyorum. Ne kendi sonunu düşünen zaten kahraman olamaz. Benim tek düşündüğüm çocuklarımıza bir zeval gelmesin. Şu anda B kan grubu çocuklarla ilgili de inanılmaz spekülasyonlar dönüyor. Bunlardan emin olmadan söylemeyeceğim ama bu hafta mutlaka çocuklarımız Kawasaki hastalığı veya 6. hastalık, 6. hastalığın komplikasyonu, 6. hastalık zararsız bir hastalık komplikasyonlarıyla çocuklarda ölümün gerçekleşip gerçekleşemeyeceğini açıklayıcı bir yayın yapacağım. Mutlaka bu yayınlarımı siz de izleyin.
Bunların hepsi yararımıza yönelik. Ayrıca bu hafta pazartesi, salı günü tamamen gündemi, büyüme gelişme gerilikleriyle ilgili karışımlara ayıracağım. Sizler için bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Esasında çocuklarımız için yapmaya çalışıyorum. Lütfen beni izlemeyi bırakmayın ve lütfen yorumlarınızda daha az can acıtmaya çalışın. Çünkü hiçbir şekilde hem bir insan etraftan küfür yiyerek o insanlara faydalı olmaya çalışmaz ve bir süre sonra artık pes eder. Beni o noktaya getirmeyin. Hepinize iyi iftarlar.